Ancak yirmi dört saat sonra kayıp sayılır dedi. Ama biz derdimizi anlatınca böyle böyle diye bakarız dediler ama bilemiyoruz tabii.
Bulacağız merak etme dediler. Bulacaklar.
Ha deyince bulunuyor sanki. Koskoca İstanbul, iti var uğursuzu var. O küçük yerde başına neler geldi.
Mukaddes sus.
Bak gör buralarda neler gelecek bunun başına.
Sus dedim.
Ya lütfen, zaten sinirler gergin, canlar sıkkın. Bir de daha fazla elektriklendirmeyelim ortalığı.
Ben mi geriyorum ortalığı? Tabanlarımı popoma vura vura ben kaçtım çünkü.
Senin yüzünden kaçtı Fatmagül.
Bana bak!
Ne? Senin yüzünden kaçtı. Eşyalarını karıştırdın diye utandı kaçtı. Bağırmalarına dayanamadı artık.
Bana bak, alırım ayağımın altına Rahmi. Benim kardeşimin yemediği halt kalmadı demiyor da bir de suçlu arıyor utanmadan ya.
Ya yeter artık! Birbirinizle uğraşmayı bırakın.
Tüh yazıklar olsun be, bir de suçlu ben mi oldum? Ha?
Durun da şimdi Fatmagül'ün sakin sakin yani nereye gidebileceğini düşünelim.
Cehennem dibine gitsin o. Fatmagül batırsın, mukaddes temizlesin değil mi? Sahtekar. Sonra bütün lafı ben işitiyorum. Ne dedim ben ya? Mektubu saklamışsın dedim. Saklamış mı saklamamışım mektubu?
Ne karıştırıyorsun? Karıştırma.
Rahmi burası benim evim, benim. Burada gizli saklı iş çevrilmeyecek. Bak o vekaleten oldu. İyi ki saklamamış mıyım ben onu?
Aldı aldı onu. Dün gece elindeydi.
Ha, aldı demek onu. Bak görüyor musun kendi başına ne işlere kalkıştı. Başımıza neler getirdi ya. Neyse Allah'tan parası yok bunun. Ha yok ya. Parası da var bunun. Kerim bütün parasını onun üstüne devretti.
Ne parası?
Ne bileyim işte biriktirdiği paraları herhalde. Gitmeden önce bir hesap cüzdanı bırakmıştı buraya. Fatmagül de yırtmış atmış onu. Neyse Allah'tan o paranın bir kuruşuna dokunmaz o şimdi. Bu işin altından bir şeyler çıkacak ama bak görsen.
Hadi siz şöyle oturun da sakin sakin konuşalım. Şimdi acaba Fatmagül'ün kasabadan falan tanıdığı, bildiği bir arkadaşı falan var mıydı?
Hiç arkadaşı yoktu ki Fatmagül'ün. Bir tek Mustafa.
Yok artık.
Mustafa'ya gidecek hali yok.
E burada da hiç evden dışarı çıkmadı. Hiç arkadaşı yoktu.
Ya bir de bu eksikti işte al.
Emre iyi çocuk. İnşallah kız da öyledir de arkadaşın olur. Hiç değilse yalnızlık çekmezsin.
Bakacağız artık.
Fatmagül'ün bir arkadaşı var.
Kim?
Emre'nin kız arkadaşı.
Ha doğru ya.
Aa Emre.
Günaydın.
Günaydın, gel gel.
Yok ben hiç girmeyeyim, bunları verip gideceğim.
Emre.
Erol amca artan yemekleri üç eve dağıttı. Size, bize, bir de kendine.
Gelsene.
Ellerine sağlık, afiyetle yesinler dedi.
Rahmi, alsana çocuğun elinden. Gel sen de içeri hadi.
Yok vallahi ben girmeyeyim. Zaten sabah annem çok erken kaldırdı. Gözümden uyku akıyor. Gidip hemen yatacağım. Malum dün gece çok içtik.
Ay, sorma sorma.
Emre, seninle iki dakika bir şey konuşalım. Gelsene.
Peki. Kerim abiler uyuyor mu?
Yok yok, Fatmagül kaçtı.
Ne?
Yok öyle bir şey. Değil. Sen hele bir gir, anlatacağız.
Kerim'le nasıl tanıştınız?
Ben tanımıyordum onu.
Görücü usulü yani. Başka biri var mıydı? Seviyor muydun?
Nişanlıydık.
Hem de. Ee, ne oldu peki? Neden ayrıldın nişanlından?
Başkaları girdi araya.
Dedikodu mu yaptılar? Sen çok dertlisin. Ağlama ama. İyi misin?
İyiyim. Ben bundan sonra hep iyiyim.
Ee, sonra ne oldu peki? Araya başkaları girdi, ayrıldınız ha? Sonra Kerim'le mi evlendirdiler?
Mecbur bıraktılar.
Mecbur bıraktılar.
Beni konuşturmadılar bile. Ölmek istedim, ona bile engel oldular.
E peki Kerim bilmiyor muydu onu sevmediğini, başka biriyle nişanlı olduğunu?
Onu istemediğimi biliyordum.
E peki Mustafa nasıl kabul etti ayrılmayı?
Adını nereden biliyorsun?
E sen söyledin ya anlatırken.
Söyledim mi? Hiç farkında değilim.
Ee, o ne dedi?
O başkalarını dinledi. Benimle konuşmadı bile. Bir kibritle yaktı bütün geçmişimizi. Beni yaktı. Bitirdi.
Ay dur, çok heyecanlı. Alo.
Enise ben Emre.
Sakın bir şey söyle.
Efendim Emre.
Ee, rahatsız ediyorum ama bir şey soracaktım da ben.
Bırak kibarlığı sor. Emre, bir daha beni aramamanı söylemiştim. Bak teyzeme karşı zor durumda kalıyorum. Bu telefonları açıklamak zor oluyor benim için.
Enise ben seni kendim için aramıyorum. Fatmagül yenge için arıyorum.
Ne olmuş Fatmagül yengeye?
Seni aradı mı bugün ya da dün gece falan?
Emre lütfen araya başka birini sokma. Bak ben sana söyleyeceğimi söyledim. Aramızda bir şey olmasına imkan yok. Çünkü ben başkasıyla evleniyorum.
Anladık ya, bir dinle sen de. Aa, seni aradı mı aramadı mı? Sen onu bir söyle önce.
Geçen gün aradı işte. Onu da sen arattın muhtemelen.
Bir daha aramadı yani.
Aramadı dedim ya. Niye soruyorsun?
Fatmagül yenge evdekilere haber vermemiş, çıkmış gitmiş. Herkes merak ediyor. Biz de tek tek bütün tanıdıkları arıyoruz. Akıllarına gelmiş, belki siz görüşüyorsunuzdur diye.
Yok hayır, görüşmüyoruz. Aramadı beni.
İyi tamam. Ama bak aklında olsun, ararsa falan bize haber ver, tamam mı? Bak bu seninle konuşmak için numara değil. Kadın gerçekten yok. Abisi perişan halde. Herkes ağlıyor.
Hay Allah ya. Tamam. Ararsa bu numaradan ararım sizi.
Tamam. Beni de arayabilirsin.
Bak şimdi ben de merak ettim.
Tamam. Ben bir gelişme olursa sana haber veririm tekrar.
Tamam. Görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz. Dedim ya işte. Niye arasın Enise'yi? Hem zaten sadece bir kere görüştüler.
Peki nereye gitti şimdi bu kız?
Bulamayacağız işte. Kayboldu. Bir şey yapacak kendine.
Ev ayağa kalkmış. Abini ağlıyormuş sürekli. Peki ben nasıl geldim akıllarına?
İstanbul'da senden başka tanıdığım arkadaşım yok. Kimse yok başka.
Peki nişanlın? Onu arasan, anlatsan.
Beni görmek istemez.
O kadar nefret ediyor yani.
Ben de aramam. Zaten artık hayatımda başka biri var.
Kayboldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.